Selam, bir ortama girdiğin zaman şu zibidi müziklerini kapat.
Sesini yükseltme, elini kaldırma Zafer.
İstersen başka bir şey kaldırayım.
Tamam aç, sen ne dinliyordun aç.
Ben dinlemiyorum ki kanka.
Aç, hangi müziği dinliyordun aç.
Embesiler dinliyordum.
Embesile mi?
Sordum piyasaya canlansın, kötü dediler bana. Benim adım yargısız, soyadım Ülkaz, tanıyana sor beni, tanımayan anlayamaz. Monte Carlo, Gette Sempo, çakma Pablo, sözde El Chapo. Hey pislik, bana bir baksana, boynuna takılıyor ince bir tasma. Havlama beni, bağlama dağlama, unutma lan bu yolda paslanmam. Yok aşağı mahalle maçları benim ulan ilk 11'in kaptanı. Sevmediğim bir meyve var armut, bana ha babamı hatırlatır Mahmut. Bizim ortam farklı bir mevzu dedik, bizim ortam varan mahkemez. Kendini bozmayanlara sözüm yok, kendini bozan mahalleye giremez. Tarzımı yansıtmayan bu şarkıyla gün gelir.
Aa, Goldişko, Goldişko sağ ol.
Bana devam edin.
Herkes bir ekrana 150 kere tıklayabilir mi?
Tadımı yapanlarla selamı kestim. Bir dalda iki cambaz oynamaz. Ben sikmeyince bunlar akıllanmaz. Mutluluk uğramaz mahalleme, bu yüzden öfkem hep kendi kendime gidiyor darım.
Ya amyalarım büyük oyna birader, amyalarım. Büyük oyna kanka. Bu güçlü.
Dayanamam ben buna. Dayanırsın.
Chat, günün ilk PK'sı.